Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saçımı boyayacağız. Evet, yanlış demedim. Deren ablamın saçını boyayacaklar.
<laughs> Peki Deren, hangi renk yapacağımızı söyleyecek misin arkadaşlara? Sürpriz mi olsun?
Mavi.
Mavi.
<laughs>
Evet. Mavi yapacağız Deren'in saçını. Nereye kadar göster. Önce tokaladık arkadaşlar.
Ben tokaladım, benim fikrimde arkadaşlar.
İşaretledik. Evet. Oraya kadar işaretledik. Örgülü saçları Deren'in şu anda. Alt örgüyü açacağız. Ve saçlarını oraya kadar mavi boyayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlıyoruz.
Mavi.
Heyecanlı mısın?
Arkadaşlar saçımız gök.
Aa, evet, mavi boyayacağız.
Gökyüzünün rengi mavi.
Gökyüzünün rengi mavi. Çok güzel.
Soy ismimiz de gök.
Soy ismimiz de Gök. Süper. Wow. Çok merak ediyorum. O zaman başlıyoruz arkadaşlar.
Benim kapı renginde.
Evet, önce şu alt kısmının lastiklerini aç Deren.
Evet. Tamam.
Alt lastiği aç. Deren'in saçlarına çünkü gerçek boya sürmek istemiyoruz arkadaşlar.
Annem istemiyor.
Evet, geçici boya sürüyoruz sadece. O da çok fazla açıcı olmadığı için çok fazla renk vermiyor. Ama mavinin renk vereceğini düşünüyorum. Çünkü Deren'in saçları çok koyu bir saç değil.
Sarı.
Bence olacak, evet.
Altın rengi sarı.
Ben çok heyecanlıyım.
Yırtayım mı açayım mı? Yırtayım mı açayım?
Yırtabilirsin. Çok heyecanlıyım çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Başarabilecek miyiz diye. Evet, Deren'i böyle havluyla hazırladık. Şimdi saçlarına boya süreceğiz.
Burayı kuaförler gibi alüminyum.
Alüminyum folyo koyduk altına. Hiçbir yere damlatmayıp sarmak için.
Polen merakımdan geldi arkadaşlar.
Polen de etrafta geziyor, bu ses böyle ses çıkardığı için çok merak etti.
Ay cidden çok korktum.
<laughs> Çok merak etti Polen. Ama bakalım biz sürdükten sonra size tabii ki sonucu göstereceğiz.
Yalnız gözleri gitti Polen.
Bakın saçlarımız çok açık renk.
Arkadaşlar gösterir misiniz?
Bakın arkadaşlar, sürünce böyle koyulaşmaya başladı. Bakın sürmediğim kısımlar ve sürdüğüm kısımlar. Şimdi her tarafa sürüp kapatacağım alüminyum folyoyu. <laughs> Deren'in saçlarını uzaylı gibi yaptık. Benim de ellerime bakın arkadaşlar.
Annem de mavi uzaylı, benim de saçlarım mavi uzaylı.
Eldiven de kullandım ama. Evet. Şimdi alüminyum folyoyla sardık ve 15-20 dakika kadar bekletip yıkayacağız. Oluşacak rengi merak ediyoruz.
Arkadaşlar saçımın son halini görüyorsunuz.
Çok mu beğendin?
Yalnız öptüm, öpmedim de değil saçlarımı. Bekleyin şöyle bir göster.
Şöyle yakından bakabilir miyiz? Bakar mısınız? Çok güzel bir renk oldu.
Bekleyin şöyle yapayım.
Öne doğru at da bakalım.
Evet, öne.
Ya arkadaşlar arkada bir çok azıcık bir tutam kalmış ya.
Evet, arkada çok az, şurada bir tutam arkadaşlar, uçlarda yapılmamış. Yani sadece ucunda var. Muhtemelen örgülü kısmın sonuna gelmiş. Bunu da artık yarın tamamlayacağız.
Çok mu güzel oldun?
<laughs> Her yerden kendine bakıyorsun Deren ya. İyi ki saçların mavi oldu. Ya bu mavi çok güzel duruyor ama kameradan belli olmuyor o kadar, biliyor musun?
Saçlarım mavi renk olmaz.
Aslında çok güzel bir mavi ama kameradan çok belli olmuyor şu anda. Ayağa kalksana, belki ışığa doğru daha güzel gözükür. Evet, şimdi birazcık daha belli kafamı. <laughs> Hey Deren! <laughs> Yeni saçın çok tarz olmuş. <laughs> Yarın aydınlık bir şekilde tekrar çekeriz saçını, gösteririz arkadaşlar. Ekleyeceğim bunu videonun sonuna.
İşte.
Evet Selen.
Şimdi biz saçlarımızı boyayacağım. Saçlarımı boyayacağım. Ablamınki biraz oldu.
Evet, akşam Deren'inkini boyamıştık arkadaşlar. Bakın sonuç bu. Çok güzel görünüyor. Çok güzel tuttu. Biz bu kadar tutmasını beklemiyorduk açıcı olmadığı için saçlarımızda ama renk çok güzel oldu. Şimdi Selen'inkini aynı şekilde boyayacağız. Ay, hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Hadi bence Selen ablam.
<laughs> Hazır mı bence Selen ablan?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlıyoruz. Şimdi havlumuzu taktık kıyafetimiz mavi olmasın diye.
Bakın Selen'in saçlarına boyaları sürdük bile. Şimdi saracağız
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın.
Deren'inki gibi.
Selen'in saçlarını tıpkı Deren'e yaptığımız gibi alüminyum folyo ile sardık ve 15 dakika kadar bekletiyoruz. Beklemeye hazır mısın prenses? Hazır mısın?
Hazırım.
Ay çok tatlısın.
Benim kardeşim hazırdır arkadaşlar.
Bıyığım var.
Hazır mıdır arkadaşlar? Polene bakar mısınız? Halıyı katladık ıslanmasın diye. Oradan içeri girmiş, bakar mısınız? Bacağımı dürtüklüyor buradan. Bacağımı bacağımı <laughs> oynuyor benim. Bakın çok seviyor böyle yerlere girmeyi ya.
Bak buraya.
<laughs> Çok hoşlanıyor değil mi Selen?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi ben böyle suyumuz var ya. Böyle yapacağım şimdi. Olacak. Ondan sonra su içeceğim. Ondan sonra benim olacak.
Öyle mi? Hadi yap bakalım.
Diyecek.
TikTok.
Ay.
TikTok'umuza defterleri göstereceğim. <laughs> Aa, aa, aa. Le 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 ha.
O öyle değil arkadaşlar. Mesela Selen geliyor, o yapıyor. Sonra ben geliyorum, o yapıyorum. Sonra o o yapıyor. Sonra ben o yapıyorum. Sonra yüzüne fışkırtıyorum böyle. Sonra yüzü oluyor.
Evet, onu mu yapmaya çalıştı?
TikTok şaka.
<laughs> Sen onu mu yapmak istedin? Arkadaşlar Selen'in de saçını yıkadık. Bakın. Mavis mavis.
Yıkamadım.
Tabii ki benimki daha belli arkadaşlar, uzun olduğu için daha fazla boya.
<laughs> Evet, ikisinin de saçları.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Sağlıcakla.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.